Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Yepyeni bir araç montajıyla sizlerle birlikteyiz. Şu anki aracımız Hyundai Tuscon 1.6 T-GDI, yani Turbo GDI 177 beygirlik aracımıza LPG dönüşüm bitirdik. Aracımıza ne taktık? Atiker Elit-Di lpg dönüşümü yaptık. Gerçekten mükemmel bir ürün, mükemmel bir LPG montajı oldu. Harika bir işçilikle aracımızın montajını bitirdik. Şu anda da profesyonel yol ve AFR ayarı için yola çıktık efendim. Gerçekten aracımızın montajı her anlamda çok güzel oldu. İnşallah aracımızı testlerini yaptıktan sonra müşterimize teslim edeceğiz. Her yaptığımız arabada ince ince detaylar yaparaktan yapıyoruz montajımızı. Ondan sonra teslim ediyoruz. İnşallah bu aracımıza da aynı şekilde işlemlerimizi yapacağız. Daha sonra müşterimize teslim edeceğiz. Şu anda da artık yol ayarına çıkma zamanı geldi. Haydi yol ayarına çıkalım. Evet arkadaşlar, şu anda Hyundai Tuscon 1.6 Turbo GDI aracımızın LPG dönüşümü bitti. Şu anda yol ve yol ayarları için, özellikle kontrol için, test için yola çıktık. Testlerimizi bitirdik. Gerçekten çok da güzel oldu. Bu araçlar özellikle turbo basınçlı olduğu için ayarların gerçekten düzgün olması önemli. Düzgün ayar yapılmazsa araçta bir sürü problem çıkma ihtimali var. O yüzden ayara çok dikkat etmemiz lazım. Ne kadar düzgün ayar yapıldı, ne kadar iyi bir kaliteli bir ayar yapıldı, o kadar problemsiz olur. Allah'ın izniyle şu an aracımızın performansı benzinle birebir şekilde değerleri oturdu. Çok da güzel oldu inşallah. Bu saatten sonra de sorunsuz bir şekilde kullanmak kılacak. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Bizi takip edin. Kanalımıza abone olun ki yeniliklerden, güzel şeylerden siz de haberdar olun diyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.